Eski Türk filmlerinde şapşal karakterlere Şaban, üçkağıtçı karakterlere ise Ramazan isminin verilmesi, hocaların ahlaksız ve dolandırıcı olarak gösterilmesi alışkanlığı maalesef hala devam ediyor. Günümüzdeki birçok dizide Müslümanlar pedofili, şehvet düşkünü ve ahlaksız olarak resmediliyor, değerlerimize hakaret ediliyor. Bu yüzden bir boykot başlatıyoruz ve bu dizileri izlemiyoruz ve izlettirmiyoruz. Sizden ricam bu videoyu beğenin ve herkesle ve her yerde paylaşın ve bu boykot halkasını büyütün. Bakın biri gelse annenize hakaret etse, ahlaksız dese o insanı evinizde misafir etmezsiniz. İşte en az annemiz kadar değerli olan dinimize zarar veren ve evlatlarımızın kalplerindeki imanı söndüren bu dizileri de evinizde misafir etmeyin, onları izlemeyin. Hangi dizi diye soranlara dini değerlerimizle alay eden her dizi, o isimleri de sizin vicdanınız biliyor. Özetle bütün ahlaksız dizileri boykot ediyoruz ve boykot halkasını büyütmek için de bu videoyu beğenip paylaşıyoruz.